Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aşıyla alakalı ülkemizde kullanımına devam eden Pfizer-BioNTech aşısıyla alakalı gerçekten de diğer ülkelerden de değişik gelişmeler, maalesef kötü gelişmeler gelmeye devam etmekte. Geçtiğimiz Aralık ayında İngiltere hükümeti aşı üreten Pfizer şirketine yasal dokunulmazlık vermişti. Pfizer'in İngiltere yöneticisi Ben Osborne şirketin yasal işlemler karşısında neden korumaya ihtiyaç duyduğunu açıklamayı reddetmişti. Konuyla ilgili gazetelere çıkmış haberler, İngiltere hükümeti de Pfizer gibi şirketlere yeni korumalar sağlamak için yasayı değiştirdiğini açıklamıştı. Böylece bu şirketler herhangi bir komplikasyon durumunda hastaların açabileceği davalardan muafiyet sağlandığı dile getirildi. Sağlık ve Sosyal Bakım Bakanlığı Pfizer için bir güvence getirildiğini doğruladı ve hükümetin koronavirüs aşısını aşı hasarları ödeme yasası kapsamındaki aşılar listesine eklediğini dile getirildi. Bu listelenen bir aşı nedeniyle kalıcı bir şekilde sakat kalan ya da zarar gören veyahut da vefat eden kişilere ailelerine bir defaya mahsus olmak üzere yüz yirmi bin sterlin ödenmesi gereklidir açıklaması geldi. Pfizer firması da çocuk felci aşısıyla ölümlere ve kısırlığa sebep olduğu gerekçesiyle Afrika altına bir dünya tazminat ödediği de dile getirilmişti yapılan açıklamalarda. Hatırlatmak gerekirse Türkiye'de başından beri aşı olanlara imzalatılan aşı izlem bilgilendirme ve rıza belgesinde şahsımın aşısının izleminin aşı birimi tarafından yapılmasını kabul ettiğimi beyan ederim. Sağlık personeli tarafından ulaşabilecek risk ve tehlikeler konusunda gerekli danışmanlık hizmeti verilmiştir. Bu riskler ve tehlikeler hakkında bilgilendirildim ve aydınlatıldım halde kendi özgür irademle aşımın, izlemimin yapılmasına izin veriyorum ifadesi de bulunuyor Türkiye'de uygulanılan aşılarda imzalatılan belgelerde. Aynı belgede ek bilgilendirme başlığı altında mevcutta size uygulanan aşının faz üç çalışmaları tamamlanmamıştır. Pandemi nedeniyle faz üç çalışması tamamlanmadan Sağlık Bakanlığı tarafından acil kullanım onayı verilmiştir ibaresi de geçti. Bu nedenle aşı ile ilgili bilimsel veriler yetersizdir. İlk evre ileri evre yan etkilerinde değişiklik olabilir. Lütfen el yazınızla bu onamı okudum, anladım ve kabul ediyorum yazınız, imzalayınız denilerekten imzalatılıyor. Resmen durum budur aslında. Başlangıçta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Pfizer-BioNTech sorumluluk kabul etmediğini, bu sebeple anlaşmaya varılmadığını söylemişti. Sonra da anlaşmaya varıldığını açıkladı. Anlaşma şirkete aşı bedeli kadar bir sorumluluk yüklediği de dile getirildi. Aşının bedeli ne kadarsa o kadar sorumluluk yüklediği dile getirildi. Yani aşıdan ölürseniz yakınlarınıza aşı bedeli kadar tazminat ödenecek. İlk doz aşı bedeli ise otuz kusur euro. Yani Türk parasından siz hesaplayınız dört yüz beş yüz lira gibi para. Yani üç yüz dört yüz beş yüz liralık bir Türk lirasına aşıdan Başıma bir şey geldiği zaman kabul ediyorum anlaşması imzalandığı dile getiriliyor. Yapılan açıklamalarda Yeni Çağ Gazetesi Arslan Bulut'un yaptığı açıklamalara göre. Yorumlar sizin. Bizim ülkemizde otuz euro aşıdan başımıza bir şey gelirse, Pfizer'in BioNTech aşısından başımıza bir şey gelirse bedeli otuz euro. Ama İngiltere'de ise aynı aşı için yüz yirmi bin sterlin ödenmesi gerektiği açıklanmış. Anlaşma arasındaki farklar budur arkadaşlar. Yorumlarda sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.